Bugün sizlere tarihin en çarpıcı ve trajik hava felaketlerinden birini anlatacağım. bin dokuz yüz otuz yedi yılında gerçekleşen Hindenburg faciası sadece o dönemin teknolojik sınırlarını değil, insanlığın geleceğe dair umutlarını da yerle bir etti. Bir tarafta teknolojik ihtişam, diğer tarafta insan hatalarının dramatik sonuçları. Gelin bu unutulmaz hikayeye birlikte yakından bakalım. bin dokuz yüz otuzlar modern havacılığın şekillenmeye başladığı yıllardı. Zeplinler büyük okyanusları aşabilen ilk hava taşıtları olarak tarihe geçiyordu. Bu hava gemileri uçakların henüz uzun mesafelerde etkili olmadığı bir dönemde hızlı ve lüks bir seyahat seçeneği sunuyordu. Hindenburg bu dönemin en iddialı projelerinden biriydi. bin dokuz yüz otuz altı yılında tamamlanan Hindenburg, Almanya'nın ulusal gururu Luftschiffbau Zeppelin şirketi tarafından inşa edilmişti. Tam adı L Z yüz yirmi dokuz Hindenburg olan bu devasa hava gemisi adını Almanya'nın eski Cumhurbaşkanı Paul von Hindenburg'dan almıştı. iki yüz kırk beş metre uzunluğu ve kırk bir metre çapıyla o dönemin en büyük uçan aracıydı. Bu ölçüler bugünün en büyük yolcu uçaklarından bile daha büyük bir yapıya işaret ediyordu. Hindenburg'un taşıdığı yolcular hava yolculuğunun zirvesini deneyimliyordu. elli yolcu ve altmış mürettebat kapasitesiyle dönemin en lüks hava taşımacılığı aracı olarak öne çıkıyordu. Hindenburg'un ilk yolculuğu Almanya'dan Brezilya'ya olmuştu ve bu sefer büyük ilgiyle karşılanmıştı. Atlantik Okyanusu'nu aşmak o dönem için büyük bir lojistik zorluktu. Hindenburg bu zorluğu aşarak hız ve konforu birleştiren bir çözüm sunuyordu. Zeppelin yalnızca bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda dönemin teknolojik ilerlemesinin bir sembolüydü. Ancak bu görkemli başlangıcın arkasında bir risk vardı: hidrojenin yanıcılığı. Hava gemisinin tasarımında hidrojen yerine helyum kullanılması planlanmıştı. Helyum, hidrojen kadar hafif olmasa da güvenliydi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin helyum ihracatını yasaklaması nedeniyle Hindenburg hidrojen kullanmak zorunda kaldı. Bu, Hindenburg'un kaderini belirleyen en önemli faktörlerden biri oldu. Dönemin gazeteleri Hindenburg'u gökyüzündeki saray olarak tanımlıyordu. O dönemde Almanya'nın ekonomik ve politik gücünü dünyaya göstermek isteyen Nazi hükümeti de bu projeyi destekliyordu. Ancak bu siyasi destek projenin güvenlik önlemlerinden çok prestijine önem verilmesine yol açtı. Hidrojen kullanımına rağmen halk arasında güven kazanmak için büyük tanıtım kampanyaları düzenlendi. Hindenburg yolcularına sunduğu lüksle dikkat çekiyordu. İç tasarımı modern bir oteli aratmayacak şekilde düzenlenmişti. Özel süitler, yemek salonları, dinlenme alanları ve hatta bir sigara salonu bile bulunuyordu. Yolcular uçuş sırasında duvarlara yerleştirilmiş büyük pencerelerden manzaranın keyfini çıkarabiliyordu. Zeppelin'in iç mekan tasarımı ahşap panellerle döşenmiş ve son derece zarif bir estetik anlayışla hazırlanmıştı. Restoran bölümünde sunulan yemekler yolculuğun her anını bir şölen havasına dönüştürüyordu. Zeppelin yolcularının günlük hayatı konforlu geçiyordu. Sabah kahvaltıları birinci sınıf otellerdeki kadar özenliydi. Öğle yemekleri sırasında uluslararası mutfaklardan seçkin lezzetler sunuluyordu. Akşamüstü çay saatlerinde ise geniş pencerelerden bulutların üzerinden geçen manzarayı izlemek büyük bir keyifti. Hatta bazı seferlerde yolcular için küçük konserler düzenleniyordu. Ancak tüm bu lüksün altında büyük bir risk yatıyordu. Hidrojen gazı. Hindenburg'un havada kalmasını sağlayan on altı büyük gaz torbası yanıcı bir gaz olan hidrojenle doldurulmuştu. Hidrojen ekonomik ve hafif bir seçenekti. Ancak aşırı derecede yanıcıydı. Gaz torbaları ince bir iç kaplamayla çevrelenmişti. Bu kaplamalar küçük hasarlara karşı koruma sağlıyordu ancak patlama riski tamamen ortadan kalkmıyordu. Zeppelin tasarımında güvenliği artırmak için çeşitli önlemler alınmıştı. Gaz torbaları koruyucu kaplamalarla güçlendirilmişti. Ayrıca gemi içinde sigara içmek sıkı kurallara bağlanmıştı. Sadece özel bir çakmak odasında sigara yakılmasına izin veriliyordu. Elektrik sistemleri gaz torbalarından olabildiğince uzağa yerleştirilmişti. Ancak bu önlemler bile hidrojenin doğurduğu tehlikeyi tamamen ortadan kaldıramıyordu. Statik elektrik ya da mekanik bir arıza bir felaketin başlangıcına neden olabilirdi. altı Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi günü Hindenburg'un son yolculuğu dramatik bir şekilde sona erdi. Almanya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru gerçekleşen seferin sonunda Zeppelin New Jersey'deki Lakehurst donanma hava üssüne iniş yapmak için alçalmaya başladı. O saatlerde Hindenburg'un inişi yalnızca basın tarafından değil, aynı zamanda halk tarafından da büyük bir heyecanla bekleniyordu. Zeppelin gökyüzünde gümüş bir dev gibi süzülen etkileyici bir görsel şölen sunuyordu. Zeppelin'in üzerinde Almanya'nın ulusal sembolleri yer alıyor, bu da onun sadece bir taşıma aracı değil, bir ulusal gurur kaynağı olduğunu gösteriyordu. Kaptan Max Pruss ve mürettebat inişi güvenli bir şekilde gerçekleştirmek için tüm hazırlıkları yapmışlardı. Ancak bu beklenenin aksine felaketle sonuçlanacak bir süreçti. İniş sırasında hava koşulları beklenmedik bir şekilde değişmişti. Şiddetli rüzgarlar Zeppelin'in stabilitesini zorlamaya başlamış ve bu da kontrol kaybına yol açmıştı. Hindenburg inişe devam etmekte zorlanıyor, rüzgarın etkisiyle manevra yapmak giderek daha zor hale geliyordu. Zemin ekibi iniş halatlarını hazırlamaya başlamıştı ve geminin bu kritik süreçte hızla yere yaklaşması bekleniyordu. Hindenburg'un gövdesi alçaldıkça birkaç yolcu pencere kenarlarına toplanmış bu tarihi anı izlemek için sabırsızlanıyordu. O sırada bir şeyler ters gitmeye başladı. Saat on dokuz yirmi beş civarında Hindenburg henüz yere inmeden arka kısmında korkunç bir patlama sesi duyuldu. Ardından hızla yayılan alevler hidrojenle dolu gaz torbalarını anında etkisi altına aldı. Alevler bir anda Zeppelin'in her tarafını sardı ve sadece otuz dört saniye içinde devasa hava gemisi gökyüzündeki bir ateş topuna dönüştü.
Patlama öylesine güçlüydü ki gökyüzü bir anda alevler içinde kaldı. Zeplin'in yapısının hızla çökmesiyle birlikte alevlerin etkisi Zeplin'in her yerine yayıldı. Patlamanın ardından kısa bir süre içinde görgü tanıkları alevler içinde canını kurtarmaya çalışan yolcuları ve mürettebatı gördüklerini ifade ettiler. Yangın o kadar hızlı yayıldı ki Zeplin bir anda neredeyse tamamen yok oldu. Hindenburg'un patlaması o dönemin medya teknolojisiyle hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Lakehurst'taki radyo muhabiri Herbert Morrison olay yerindeydi ve facianın şokunu canlı yayında dile getirdi. Morrison'ın canlı yayındaki ünlü "Ah insanlık" çığlığı olayın dehşetini tüm dünyaya duyurdu. Bu an felaketin küresel çapta duyulmasına ve büyük bir etki yaratmasına yol açtı. Bu kayıttan sonra Hindenburg faciası sadece bir hava felaketi olmasının ötesine geçerek tarihin en unutulmaz anlarından biri haline geldi. Birçok görgü tanığı yangının ilk anlarında ne olduğunu anlatmakta zorlandıklarını belirtti. Zeplin hızla alev aldı ve izleyenler sadece duman ve alev denizinin içinde kaybolan devasa gemiyi izlemekle yetindi. Gemideki yolcular ve mürettebat birçoğu için kurtuluş şansı tanımayan korkunç bir yangınla karşı karşıya kaldılar. O sırada yüzlerce insanın gözleri o büyük felakete tanıklık eden radyo yayınını dinleyenlerin dehşetini yansıttı. Hindenburg faciası tarihin en trajik hava kazalarından biriydi. Olayda otuz altı kişi hayatını kaybetti. Ancak bu kayıpların arkasında ilginç ve dramatik hayatta kalma hikayeleri de bulunuyor. Felaketin ardından yapılan araştırmalara göre ölenlerin çoğu Zeppelin'in arka kısmında bulunan mürettebat üyeleriydi. Zeppelin patlamadan sonra hızla alev aldı ve özellikle arka bölümdeki insanlar kaçmak için hiçbir fırsat bulamadılar. Patlama o kadar hızlıydı ki birçoğu kaçmaya fırsat bile bulamadan yanarak hayatını kaybetti. Kaptan Max Pruss'un yanı sıra birçok mürettebat üyesi de felakete kurban gitti. Zeppelin'in ön kısmındaki yolcuların durumuysa daha şanslıydı. Alevlerin ön kısma ulaşması biraz daha geç oldu. Bu da bazı yolculara kaçma şansı tanıdı. Ancak bu yolcuların bir kısmı da iniş halatlarına asılarak ya da binanın bir kısmına tutunarak hayatta kalmaya çalıştı. Hayatını kaybedenlerden biri de Zeppelin'in güvenlik görevlisi olan yirmi beş yaşındaki Fritz Richard'tı. Richard yangın başladığında bir kaçış yolu bulamayarak ağır şekilde yaralanarak hayatını kaybetti. Hindenburg faciasında hayatta kalan altmış iki kişi çoğunlukla Zeppelin'in ön kısmında bulunan yolcular ve mürettebat üyeleriydi. Ancak hayatta kalanlar da yaşadıkları travmayı ömür boyu taşıdılar. Birçok kurtulan felaketten sonra çeşitli şekillerde hayatta kalma mücadelesi verdi. Kimi insan patlama anında Zeppelin'in yüksekliğinden kendisini atarak yere düşüp kurtulmayı başardı. Birçok insansa alevler içinde kaldığı halde yüksek ısının etkisiyle hayatta kalmayı başardı. Yangın o kadar hızlı yayıldı ki birçok yolcu yanmaktan kurtulabilmek için geminin iç kısmında hayatta kalma stratejileri geliştirdi.
Facianın en dikkat çeken kurtulanlarından biri on dört yaşındaki Werner Franz'dı. O sırada Zeppelin'in en genç mürettebat üyelerinden biri olan Franz, yangın başladığında Zeppelin'in alt kısmına doğru koşarak güvenli bir alana sığındı. Su deposunun patlaması sonucu ıslanması onun hayatta kalmasını sağladı. Franz, yangının hızla yayıldığı anlarda vücudundaki suyun soğukluğu sayesinde alevlerden kaçmayı başardı. Hindenburg faciası sırasında olay yerinde bulunan fotoğrafçı Sam Scher, facianın simgesel fotoğraflarını çekti. Scher, yangın sırasında alevler ve duman içinde kalmış ancak mucizevi şekilde yara almadan kurtulmuştur. Scher, facianın ardından yaptığı açıklamalarda yangının korkunç hızını ve felaketin dehşetini anlatırken olayın şokunun üzerinden uzun süre geçmediğini belirtmiştir. Hayatta kalanların çoğu felaketten sonra çok ciddi yaralar almıştı. Birçok kurtulan hayatta kalabilmek için yangının yayılma hızını ve çevresindeki büyük tehlikeyi göz önünde bulundurarak akıllıca stratejiler izledi. Ancak felaketten hemen sonra yapılan yardım çalışmaları hayatta kalanların fiziksel durumlarını kurtarmaktan ziyade felaketin şokunu atlatmalarına odaklanmıştı. Felaketten sağ kurtulanlar arasında ciddi yanıklar, kırıklar ve psikolojik travmalar yaşayan çok sayıda insan vardı. Facia anında olay yerinde bulunan radyo muhabiri Herbert Morrison olayın şokunu anında dile getirdi. Ah insanlık çığlığı facianın dehşetini ve trajedisini tüm dünyaya duyurdu. Morrison'ın canlı yayın kaydı olayın küresel bir etki yaratmasını sağladı. O anda gözler hayatta kalanlara çevrildi. Radyo yayını ve gazetelerin hızlı bir şekilde yaydığı bilgiler facianın boyutlarını günler boyunca konuşulacak şekilde artırdı. Hayatta kalanların yaşadığı travma sadece fiziksel değil, psikolojik açıdan da büyük bir yıkım yarattı. Bu felaketin ardından hayatta kalanlardan bazıları hayatlarının kalanında tekrar aynı türde bir hava aracıyla uçmakta bile zorlandılar. Hindenburg faciası teknolojinin insan yaşamı üzerindeki etkilerini sorgulatan önemli bir olay oldu. Zeppelinlerin popülerliği hızla azaldı ve hidrojen yerine helyum kullanımı zorunlu hale geldi. Bu trajedi havacılık güvenliğinde daha sıkı standartların benimsenmesine yol açtı. bin dokuz yüz otuzların sonlarına doğru Zeppelinlerin yerini uçaklar aldı. Uçaklar daha hızlı ve güvenli bir seçenek olarak havacılığın yeni standardı haline geldi. Bu felaketin ardından Zeppelin tasarımlarında yapılan araştırmalar malzeme seçiminden gaz kullanımına kadar birçok alanda yeniliklere yol açtı. Özellikle dış kaplamanın yanıcılığının azaltılması ve yedek güvenlik sistemlerinin eklenmesi gibi öneriler gündeme geldi. Ancak bu değişiklikler bile Zeppelinlerin yeniden popülerlik kazanmasına yetmedi. Hindenburg faciası aynı zamanda medyanın gücünü de ortaya koydu. Görsel ve işitsel kayıtlar kamuoyunun olayla ilgili algısını şekillendirdi. Bu durum modern felaket haberciliğinin temellerini attı ve medya etiği konusunda yeni tartışmalara yol açtı.
Hindenburg teknolojinin sınırlarını zorlayan bir başarıydı ancak aynı zamanda bu sınırların risklerini de ortaya koydu. Felaketin ardından Zeppelin çağı sona erdi ve insanlık havacılıkta daha güvenli yöntemler geliştirmeye yöneldi. Hidrojen gibi tehlikeli maddelerin kullanımından kaçınıldı ve yeni nesil hava taşıtlarında güvenlik önlemleri öncelik haline geldi. Bu hikaye insanın hayal gücü ve yaratıcılığı kadar bu yaratıcılığın getirdiği sorumlulukların da önemini hatırlatıyor. Tarihten alınan dersler gelecekte daha güvenli bir dünya inşa etmek için bir fırsattır. Hindenburg'un mirası insanlığın teknolojik ilerlemelerinde hatalardan ders çıkararak daha iyi hedeflemesinin bir sembolü olarak kalmaya devam ediyor. Bir sonraki videoda hangi tarihi olayı ele almamı istediğinizi de yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Tarihi Perspektif kanalından ayrılmayın.